Kalbime bir kurşun sık benim için.
Ve son haberimizde sizi yılbaşı gecesi İsviçre'deki eğlence görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Birbirinden gözde mekanlara akın eden gençler gönüllerince eğlendiler. Arkadaşımız Mehmet Çelik mekanları sizler için gezdi.
Yılbaşına tabii ki full hız, son hızla e, programımıza devam ettik. E, insanlar masalarda, her yerde dans ettiler, eğlendiler. Ben çok eğlendim. E, umarım ki e, misafirlerimiz de benim kadar eğlenmişlerdir.
Elvis'te Türkiye'den de misafirlerimiz var. Ceyhun Bey ile Begüm Hanım Türkiye'den geldiler ve Elvis'teler bugün.
Evet.
Ceyhun Bey, İsviçre'de yılbaşı geçiriyorsunuz. Nasıl geçiyor İsviçre'de yılbaşı?
Ee, bu benim ilk senem değil. Ben altı sene İsviçre'de yaşamıştım. seksen iki doğumluyum ben. seksen altı doksan bir arasında ben İsviçre'de yaşamıştım. Ee, böyle şeylere İsviçre'de çok alışık olduğum için e, yirmi üç yıl aradan sonra ilk defa İsviçre'ye geldim. Tabii çok duygulu, ee, çok duygusal zamanlar da yaşadım.
Begüm Hanım, siz ilk defa geldiniz İsviçre'ye. Nasıl buldunuz?
Valla e, ben çok beğendim yani gerçekten e, muhteşemdi. Özellikle bu akşam e, göl kenarında biz yeni yıla girdik. E, havai fişek gösterileri falan süperdi. E, İsviçre zaten ülke olarak çok güzel. Mis gibi havası, e, birazcık soğuk yalnız. Hani bir beş altı kat giyinerek geziyoruz, evet. Ama onun dışında çok güzel, biz çok memnun kaldık. Döneceğiz diye üzülüyoruz biraz açıkçası.
Ersin Bey, yeni yılın ilk dakikalarında sizdeyiz. Nasıl, ne hissediyorsunuz?
Efendim, bizi ziyaret eden bütün insanların artı bütün herkesin yeni yılının sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz. Herkesten çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir çok güzel bir yıl olacağına inanıyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Selen Hanım, sizden de bir yeni yıl mesajı alabilir miyiz?
Yeni yılın herkese sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Ayrıca bizi seçen, bize gelen bütün dostlarımıza, bütün insanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bizi seçtikleri için. Herkes sağ olsun, var olsun.
Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim.
Yana yana.
iki bin on dört senesine girmenin şu anda mutluluğunu yaşıyoruz. Çok güzel geçti bu akşam. Ee, muhteşem bir e, misafir topluluğumuz vardı. İnşallah bu mutluluk iki bin on dört senesinde herkesin e, e, gönlünce olmasını, e, mutluluklarının her daim olmasını temenni ederiz.
İsviçre'desin. Nasıl geçiyor? Ha- Konser de var önümüzde.
Vallahi çok güzel geçiyor. Ee, Almanya'dan İsviçre'ye geçerken e, Almanya'da yeni yıla girdim. <laughs> iki bin on üçte Almanya'daydım geçen sene. Bu sene de İsviçre'deyim. Çok mutluyum. Burada vatandaşlarımla beraber olmak, onlarla aynı havayı koklamak, sahnede olmak çok güzel. Evet, sizin aracılığınızla da, T G R T aracılığıyla da buradan bütün İsviçre'de, Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan bütün, e, vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Allah nice nice güzel yıllar nasip etsin. Ee, gelen yıl gideni aratmasın. Para, mutluluk, barış, sevgi, aşk dolu bir yıl diliyorum hepsine.